Ezik ya.
Aha.
Ezik misin sen ya? Sen ne sanıyorsun kendini ya?
Yapıyorsun yapıyorsun da yani.
Kızın yanında niye şekil yapıyorsun ki kardeşim? Beni niye küçük düşürüyorsun ki şimdi anlamadım.
Hareketlere bak Allah'ım yarabbim ya.
Al.
Yazık sana ya.
Al.
Aa,
Ben çıkıyorum abi.
Dur dur, nereye çıkın daha bitmedi.
ne? Oha, çerçevesi de var.
Hadi çerçevesi de var adamın.
Ne oluyor lan?
Lobi dondu lan. <laughs> Öyle lobini dondururlar kardeşim benim. Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Alkış. Gençler her neyse, videoya girmeden önce sizlerden bir ricam var. Abone olup bildirim atarsanız çok mutlu olurum gençler. Bildiğiniz üzere iki kardeşimize destansı gösteriş hesap çekilişimiz var. Hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken abone olup bildirimleri açmak ve yoruma katıldım yazmak gençler. Şimdi videoya yavaştan girelim. Yine her zamanki tarzdan bayrak trollden devam edeceğiz gençler. Şöyle ne yapalım biz şimdi? Burada eşsiz başarımızı yedik. Avatarı bunu yaptım. Buraya şunu takalım. İsim kartına bunu takalım. Buralarda hiçbir şey yok zaten. Profilimizi sıfırlayalım. Full zaten gizleyeceğiz ama yine silah sesi çıkmasın. Şöyle yaptık. Tamam. Şimdi profili gizleyeceğim. Popülerliği kapattık. Giysileri kapattım. Royal Pass kapalı zaten. Okey. Şu an her şey tamam gençler. Elimden silahı da bırakacağım. Şöyle. Zaten diğerleri full yeni gelen kıyafetleri gençler. Onları hiç bozmama gerek yok. Şuradan da bu set iyi ya. Bu setle gidelim. Güzel güzel bayrak troll yapacağız. Şimdi şöyle lobiden bayraktan bir destansı gösteriş bulalım yavaştan. Videoyu beğenmeyen varsa şu an beğensin gençler. Ayıp ediyorsunuz yani. Aha buldum bir tane. Beğendiniz mi? Giriyorum beğendiyseniz. Like attınız, attınız, attınız. Okey.
Ana, ana.
Şadi gözlerin alev gibi.
Ya emoji yapmaya mı geldin Allah aşkına ya?
Reis Alican, Reis Alican.
Aa.
Allah kanka hiç sarmıyor. Hiç sarmıyor seni emojiler.
Kardeşim emoji yapmaya geldik de bu ne şekil?
Kanka TikTok'a video şey yapıyor ya. Hadi başlayacak kanka ya.
Oy. Kuzgun mu?
Atam zaten.
Bak bak bak. Abi ya. Atmasaydı keşke. O kadar şekil yaptı attı ya. Oy. 3 tane destansı gösteriş.
Bu kim gene?
Kim bu?
Selamünaleyküm diyelim. Kim bu? Anox bu. Bir tane emoji yapalım.
Aleykümselam.
Atacaklar mı? Kapışacaklar mı bakalım.
Aleykümselam.
Regi gülme emojisi çektim.
Allah.
Emoji yapmaya mı geldin sen buraya şimdi?
Emo
Atacaklar. Atma atma atma.
ezik ya.
Aha.
Ezik misin sen ya?
Var mı sende bundan?
Al işte en sevdiğim lobi tarzı abi. Böyle atmayacaksınız tamam mı?
Ya da bundan
Böyle kapışacaksınız. Güzel emoji.
Abisinin hesabını almış herhalde.
Bekleyin ben daha son kozlarımı en son oynayacağım.
bak böyle var mı? Silah atarım.
Üzülürsün. Yapma.
Kardeşim bize hayat üzmüş be Gizem.
Bir şeyler olacak dur bakalım da şey yapamayacak.
Emoji'de yenilsek ne olacak?
Boş bu. Ezik ya.
Dur şöyle aç. Müslüm Baba'nın bir sözü vardır gençler, bilir misiniz?
E yok mu?
Ne?
Neymiş o sözü?
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamaz.
Bakma bana öyle bakma.
Sizi bir görüşte gariban demeyin ya.
Bakıyoruz da halen göremedik.
E garibansın belli.
Benim şu an müsait değilim. Mikrofonu kapatacağım. Kapışalım yani, sorun değil.
Aynen.
Biz devam ediyoruz da sende bir şey göremedik daha.
Aynen diyorlar. Şimdi mikrofonu açarsam gençler bir şey derler.
Aldım çekirdeğimi. İzliyorum hadi.
Ani küfürler etmeyelim. Şöyle bir ağlama emojisinden tutalım. Bu nasıl emojiymiş lan?
<laughs> Ay ezik ya.
<laughs> Lan bu nasıl emoji lan bu? <laughs> Lan böyle emoji mi var?
Aga be.
Çember çizdim.
Garibanın yüzü gülmüyor.
Bu şey emojisi, küstüm emojisi.
Der mi?
Adamlara bak ya.
Biter şimdi ya. Kısa
Ne?
Bütün zorlar çekti.
sürdü.
Bitti emojisi ya. Zaten normal emojileri yapıp yapıp duruyor.
Aynen.
Oo güzelmiş emoji.
10'uncuya çıkardı emojileri gelmiş burada.
Abinin hesabından mı geldin yanıma?
Tahta yapalım. Al işte ya. Zorla bana mikrofon açtıracaklar. Hemen çekmeyeceğim.
Evet.
300 destansı hemen çekersem. Aha firavun çekti.
Güldürdün beni artık gece gece.
Video kısa olmasın diye hemen çekmeyeceğim abi.
Aynen.
Devam edelim. Kapışalım. Bakalım. Kim daha iyi?
Bitti mi?
Var mı senden bundan? Bitti.
Aynen Gizem, aynen bitti.
I'm tired of carrying you.
Ya bizim kalemimiz değilsin ya.
Break time.
Sen neyden bahsediyorsun?
Bruce Lee. 3 destansı bir araya gelmiş.
<laughs>
Yok mu daha? Bitti mi?
Yok komik olan ne ya? Neye gülüyorsun?
Yapıyorsun yapıyorsun da yani.
Sen ne sanıyorsun kendini ya?
Şu an hiç
Ben kendime ne sanıyorum?
Ne? Gösteriş mi yapıyorsun? Ne oluyor?
Gösteriş yapıyorum ha. Dur RP emojilerine döneyim biraz.
Kimden arakladığın hesapla geldim burada. Hava atıyorsun.
Sen abinin hesabıyla mı geldin?
Kendi hesabım kardeşim, ne yapıyorsun?
Saplar maplar. Saplar maplar. Biz sana
Pars.
Anox Taplar diyor da yani daha hiç bu ismin hakkını verecek bir hesap çıkmadı karşıma da ona gülüm ben bir.
saplamıyor muyuz?
Yani bir sigara da yakalım. Bu böyle iyi makara yapacağım ben.
My tan line starts here.
Gece gece moralimi yerine getirdim.
Ya kızın yanında niye şekil yapıyorsun ki kardeşim? Beni niye küçük düşürüyorsun ki şimdi anlamadım.
Sen git sen git başkaları da kesin.
Sen ne için geldin ya? Amacın ne senin? Utanmak için mi geldin?
Yok ya, benim kalbim kırıktı. Siz daha çok kırdınız.
Aa,
Var mı bak bak hadi setleri yiyoruz biz sana da. Bir şeyini göremedik daha.
Ben de giyeyim kardeşim, Allah Allah. Sanki bizde yok ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Al.
Hani nerede görelim bak.
Al.
Royal Pass'la gelmişsin iyi.
Royal Pass tiplere bak ya.
Hareketlere bak Allah'ım yarabbim ya.
Al.
Yazık sana ya.
Al. Daha hangisini giyeyim? Hangisini istiyorsun?
Bu kadar mı? Bu kadar mısın?
Sen bence hiç giyme de git oyunu sil.
Pars kapışalım mı kardeşim?
Aynen.
Bir, tamam yap. 10 tane emoji yap bana.
Yapıyoruz yarım saatten beri görmüyor musun sen?
Tamam yap kardeşim, şimdi yap. 2
Bir de sen saymayı da bilmiyorsun.
3
Bak şu an buna harbi güldüm ben.
Al işte ya. Kardeşim yap. 4 5.
Altıncı oldu bu.
Şu Gizem'in gülüşü beni ayar etti ya. Bak kafayı yiyeceğim ama artık ha.
Kafayı yesem ne yapabileceğim bak. Çok merak ettim.
Tamam kaç oldu? 7. Vegi sen de sürümcü emojisi yapıp durma kardeşim bak. Sana bir sürüm atarım. 20 yıl geriden gelirsin. Hadi.
Aha.
Kaç tane oldu şimdi Pars?
Ben şu an 11'lere geldim de geçiyorum artık.
Tamam 11 mi? Bekle bekle. Bekle ben de 11 tane yapayım. Say.
Ve sana da.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, atma atma atma.
At şunu ya. Vallahi at bizden oyalan.
9, işte 10. Tamam devam et. Ben de 10 tane yaptım.
At Gizem at vallahi. Biz burada oyalanıp duruyoruz. Normal emojiler gelmiş bize şov.
Yok ya. Ne atacağım? İşte eğleniyoruz şurada.
Kardeşim sende bunlar var mı? Al.
Hı, ne var mı?
Please, join me.
Bu.
Make this more awkward.
Bu. Var mı bunlar?
Onu hocaya mı çıkardın?
Al işte. Üçünü de nasıl 10 UC'ye çıkartayım Gizem? Bana bir mantıklı açıklama yapar mısın?
Üç gün üstü denemişsindir belki. İşte fakirsin ya.
O kadar şanslı olsam benim burada ne işim var? Ben size gıcık kaptım ya.
Hı.
Lobiden atmayın, tamam mı? Sabaha kadar da çıkmayacağım.
Bizim için sorun yok da yani sen bu yüzde duracaksan problem değil. Biraz daha gülerim ben.
Neyse.
Aynen.
Neyse sizi biraz daha ciddiye alma zamanı geldi ya.
Aa,
Ben çıkıyorum hadi.
Dur dur, nereye çıkın, daha bitmedi.
ne?
Nereye gidiyorsun?
Aa,
Daha yeni başlıyoruz.
Kral sen. Hadi adam
Pars ne diyorsun?
o neydi?
Şimdi kapışalım mı?
şey düşünelim biraz.
Gizem ne oldu? Bir gülüşün bile değişti senin sanki.
Oha, şok oldum.
Ha? Daha devamı var, daha bekleyin. Şöyle isim kartını da bir çıkartayım şöyle.
Oha, çerçevesi de var.
Hadi çerçevesi de var adamın.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Tamam Pars, şimdi sana 70 tane emoji avansı veriyorum. 70'ten devam et.
Ben iptal. Susma hakkımı kullandım.
Yok, sen bizim boyumuzu aşarsın. Hiç yani hiç girişme.
Sen iyice açtın bizi.
Aynen.
Sensin reis.
Cam mıyım?
İşte bükemediğin eli öpeceksin.
Aynen öyle. Öp bakayım Gizem şimdi elimi.
Adam boyumuzun ölçüsünü aldı. Var işte.
Ya demek ki neymiş Pars'cığım?
Aldı vallahi.
Demek ki neymiş? Ne oldu, niye sustunuz? <laughs> Lan var ya, konuşmuyorlar da ya, kafayı yersin. Daha yeni bülbül gibi ötüyordunuz. Gizem. Lan konuşun lan. Tamam kapışmıyorsanız ben gidiyorum.
Yok yok. Biz hiç girmeyelim o işlere.
Yok yok. Sen bizi açtın.
Pars demek ki
Aynen.
Kral sensin.
neymiş?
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 Neymiş söyle bakın.
Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıymış. Ne alakaysa oğlum, bu böyle değildi. Başka bir şey vardı bir dakika. <laughs> Neyse ya, ben çok eğlendim size. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Ama efendi insanlarsınız ya yine. Sevdim sizi.
Hı.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi
Allah'a
Görüşürüz.
görüşürüz.
emanetsin.
Eyvallah. Görüşürüz. Şaftı gözlerin alev gibi. Devam. Saplamaya devam gençler. Şuradan hemen isim kartını tekrardan şöyle yapalım. Bayrak gezmeye devam gençler. Bayrak gezmeye devam. Destansı gösteriş avı başladı. Aa, bir tane buldum. 61 Dark. Gidelim. Destansı gösteriş var. Milena. Tamam, bir selamünaleyküm diyelim.
Bu gerçek değil lan amına koyayım.
Al işte.
Aleykümselam.
Niye küfür ediyorsunuz beyefendi?
Aleykümselam.
Bir emoji yapalım. Atarlarsa atarlar, atmazlarsa. Tamam.
Aynen kanka, RP oyuncusu.
Oğlum bu emoji yapıyor.
RP emojisi mi?
Seto şuna sapla da gönder ya.
Hadi. Bana mı saplayacak? Gel bakalım. Al işte. RP emojisi deyip kendisinin RP emojisi yapması peki. RP emojisi değil de aynısını yap. Bak işte.
Tek mumyası var herhalde, sapla şuna.
RP yapayım.
Bir tane mumya çıkarmış.
Şunu yapayım. Kötü emojiler yapacağım gençler. Bak bak, zırh mırh çekiyor.
Başka yap ya kanka.
Başka mı yapayım? Maskara.
Bitti mi? Bunlar zırh mırh çekiyor hala, kafayı yiyeceğim ya. Kardeşim gel gel.
E bu kadar mıydı?
Ben de bitti diyeyim dur. Ben de bitti. Ben de bitti.
Bu kadar kanka galiba. Bu ne?
Ağlama emojisi.
Bunlar easy easy.
Lan nerede o? Bir tane emoji vardı ya.
Basit bunlar ya, kolay.
Küstüm oynamıyorum. Küstüm oynamıyorum emojisi.
Cici ya.
Bir dakika, küstüm oynamıyorum. Aha bu. Küstüm oynamıyorum bak. Allah'ım bu nasıl emoji ya?
Ağlama ağlama.
Şunu da yapayım.
Saplarmış. Biz sapladık.
Ya Allah Allah. Ağlama diyor ya. Bu Milana ne diyor ya?
Kıyamam sana.
Tamam gel hadi gel. Kim kime kıyamıyor görelim. Yavaştan başlayalım gençler. Bunlara haddini bildirme zamanı geldi.
Bu emoji belediye dağıtıyor böyle.
Allah Allah. Adamda bu da varmış. Şu var mı acaba merak ettim. Bunu da belediye dağıtıyor kardeşim.
Başka? Bu kadar mı?
Şunu yapayım.
Bitti bitti, adam yok.
<laughs> Allah Allah bitti diyor ya. Biz bitti demeden bitmez.
Bunda gümüş parçacıklarmış.
Şimdi kesin şimdi 300 destansı falan diyecek bak kendisi.
Al işte. Dememe gerek yok kardeşim. Direkt gösteririm. <laughs>
Ne oluyor lan?
Lobi dondu lan.
Öyle lobini dondururlar kardeşim benim. Öyle lobini dondururlar.
Oğlum biz buna saplayacaksak bu harbi bize sapladı lan.
Kardeşim ismimizi saplar.
Ben gidiyorum birader. Teşekkür ederim.
<laughs>
Oğlum dağıt lobiyi, dağıt çıkan bana.
Oy. Çıktılar mı lan? Vallahi çıktılar abi. Dur ben de şunu atayım da bari şekil olsun biraz. <laughs> Allah'ım ya. Ya hangi emojiyi yapsam RP emojisi diyorlar ya. Kafayı yedim. Yok belediye dağıtıyor. Yok onu o yapıyor. Aa bu nasıl setmiş lan? Biraz da bundan mı geçsek? Şu daha mı iyiydi? Bu daha iyi ya. İsim kartı. Hemen tekrardan şöyle yapalım. Diyarbakırlı. Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar.
Sanki
Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Oğlum ne güzel şarkı söylüyordum gençler, ayıp olmadım ama. Beni niye attılar ki acaba? Tekrardan destansı gösteriş. Gençler videoya lütfen like atmayan varsa tam şu an like atıp yorum atarsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Muah muah muah. Roge. Roge. Roju. Selamünaleyküm diyelim.
Anok saplar.
Vallahi saplıyoruz ya kardeşim.
Allah Allah selam. Aleyküm selam. 670K.
Oyun var mı?
İyi oyun var.
Şöyle bir emoji yapalım.
Ha Anox emoji VS'ye gelmiş. Kanka bize sadece
Aga be.
Bu Anox TikTok'ta değil miydi ya?
Aha.
O değil ya, onun klan lideriydi.
MS Merve mi o? Merve mi?
He.
Ne? Emoji yapıyor. Gel kardeşim. Gel.
Bak işte. Kardeşim bunu direkt rahmetli yapayım mı gençler? MS MRV'ye hemen rahmetli yapalım. Kardeşim hemen bekle. Direkt seni şöyle 300 destansı çıkarıp seni rahmetli yapıyoruz.
Aa bu galiba lan. 300 destansı.
Odur ya TikTok'ta.
Anasını satayım. La abi bir ses açsana ya da isteği kabul et lan.
<laughs> Kurban oldum.
Anox abi.
Ne oldu Merv? Emoji mi yapamıyorsun?
Anox abi la cidden sen misin? Bir ses aç bir şey de Allah Allah.
Bir de gülüyor bak oğlum ya diyor.
Vallahi
Benim.
YouTube Anox PM. Galiba bu lan.
TikTok'ta karşıma çıkıyor. TikTok'ta karşıma çıkıyor. İlk kez oldu.
Kardeşim bu MS MRV diye biri var.
İlk kez oldu.
O emoji yapıyordu da sinirlendirdi beni.
He. <laughs> Ben zaten dedim abi sana.
Ne yok kanka yazmış.
Bizde fazla destansı yok dedim.
Sen dedin de o ne bileyim emoji yapınca
İyi. E bunu at ya sevildiğini.
öpüyorum sizi.
Tamam abi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Seviliyorum abi. Seviliyorum abi.
Eyvallah.
Efe bilemedim.
Eyvallah. Şu neredeydi? Şu kıza biraz troll yapalım.
Ama
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ettim. Oldu.
o nasıl bir ses?
Aleykümselam.
Ya moralim bozuk, kusura bakma ya.
Ne oldu?
O neydi amına? O neydi amına?
Ona selam vermek dedi ya, moralim bozuktu bir tık da o yüzden.
Hayır, o nasıl ses dedim. Hayır hayır.
He pardon. Kafa dağıtmaya girdim öyle ya. Sohbet var mı?
Var.
Sohbet
Siz şimdi kızsınız. Ben bir şey sorabilir miyim size? Sizden akıl almak için.
Haydi hayırlısı.
Sorabilir miyim?
Sor.
sorabilirsin.
Tamam. Şimdi benim hoşlandığım bir kız vardı. Tamam mı?
Hı.
Hı,
Böyle bayağı bir platoniktim.
Hı.
Kıza açılamıyordum bir türlü. Seviyordum böyle. En sonunda arkadaşlarımla falan konuştum. Dedim ki açılayım mı kıza, ne yapayım falan. Ama beni reddedecek diye falan çok korkuyordum.
hı.
<sighs>
Çirkinsen reddeder yani. Ben olsam reddederdim.
Ama
Sizin tipiniz
Allah'ım ya, moralimi bozma Allah'ını seviyorsan dur.
Sonra ne oldu anlat bir. Merak ederim.
Gittim gittim kıza açıldım. Dedim böyle böyle seni seviyorum falan. Bana dedi ki hiç aynaya baktın mı sen dedi. Yani bir aydır
Ananı satayım.
ananı sikeyim.
dışarı çıkmıyorum, moralim çok bozuk.
Çirkin misin lan o kadar?
Efendim?
O kadar çirkin misin?
Yok da gururum yok artık dışarı çıkmıyor.
O kızım ben tam koyayım o zaman buradan.
Aynı şekilde bende.
Sinirlerim bozuk.
Ay, teşekkür ederim tatlım. I love you too.
Ağlıyor mu la bu?
Yok ya, sinirlerim bozuldu.
Ağlama anam.
He, soğan kaçtı gözüne.
Akıllısı bizi bulmaz, delisi götümüzden ayrılmaz.
Götü götümüzden ayrılmaz. Hı.
İnsana koyuyor ama böyle şeyler.
Nasıl koyuyor kanka?
Sen de ona koyaydın bir kere ödeşirdiniz. Ne olacak?
<laughs>
Estağfurullah.
Bu?
Ya Tuğçe, ne kadar terbiyesiz bir insansın.
Kafayı yiyeceğim.
<laughs>
O oynadamazsın sen onu bir de sabah görüyorsun.
Yok yeminle küfür bıraktım da vallahi kafam çok güzel.
Of.
Kur'an çarpsın bak.
Neyse ben bu durumda ne yapmalıyım arkadaşlar?
İşte izle.
Onu sormak için geldim de oraya.
Sen bu durumda ne yapmalısın biliyor musun?
Kızı siktir ediyorsun, önüne bakıyorsun.
Yeni bir manita yapmalısın.
Vallahi tamam.
Nora Hanım.
Ya Buzi gel lan emoji kapışak
Ne
Ama daha
gel.
var?
seri bulmalısın oğlum.
Gel gel Buzi.
Nora Hanım.
La sen nasıl oraya laf edersin lan?
Ne lan?
Gel emoji kapışak gel.
Ne oluyor oğlum? Kim kimi savunuyor?
Ben sana avukatınım artık bu saatten sonra.
Germeyin beni ya.
Ah, ah. What dedin gülüm?
Benim hiç arkadaşım olmadı. Sonra sen çıktın karşıma bayraktan.
Ya yine geldi bu ya.
Bu adam aynı ben ya.
Anladın mı Nora?
Biz o çocuğu attık mı? Anladım kanka.
Anox. Sen de duygu sömürüsü yapma.
Beni... <laughs>
Gelirsem o burnunu kırarım ha.
Bir dakika Tuğçe abla, Nora'ya bir şey söylemek istiyorum. Benim hiç arkadaşım olmadı. Sonra sen çıktın karşıma. Bana arkadaş oldun. Dost oldun.
Hı, evet.
Öldü öldürürüm senin için.
At yalan yemin anana kodum.
Evet.
Bu da yalan söylüyor.
Namık Kemal.
Ya siz oğlum bak ayıp ediyorsunuz ha. Vallahi bak size şöyle.
Ya sana ayıp eden etmiş amına koyayım. Kız sana git aynaya bak demiş hala gelmiş burada bize ayıp ediyorsunuz diyorsun.
Ya ben yakışıklıyım ama lan. Dur resmimi koyayım mı? Bak vallahi koydum bak. Ama
Yakışıklıyım diyorsan kesin çirkinsindir amına koyayım zaten.
tamam bir şey diyeceğim. Resmimi koyuyorum ama delikanlıca yorum yap, tamam mı?
Ya yapmıyorsun ya.
Al koydum resmimi.
Tam doğruyu söyleyeceğim ya.
Biliyorum tipi bravo.
Kız sana git aynaya bak demiş.
Resmimi koydum. Tamam resmimi koydum. Bak düzgünce yorumla, tamam mı?
Dur lan bakacağım lan.
Düzgünce yorumla. Ama düzgün yorumla bak, rica ediyorum.
Şimdi sen misin?
Tam yakışıklı çocuksun.
Bu sen misin?
Ya yakışıklı çocuk yani oysa tabii.
Benim.
Ama bana ne yani beni ilgilendirmez. Kız ona ne demiş? Aynaya bak demiş.
Harbiden mi?
Allah bak daha yeni ki bendim. Allah çarpsın bendim. Yakışıklı mıyım değil miyim? Doğru söyle.
Gel.
Ha, ha, çirkinsin demedik ki zaten.
Kesin çirkinsin demiştin ya. Nora aşık mı oldun lan?
Hı.
İstiyorsan Instagram'dan konuşabiliriz.
Oha.
Tövbe estağfurullah. Bu da
Bayraktan geldi herhalde bu.
Abla.
kendini bir bok sandı kafası.
Devran hoş geldin kardeşim.
Abla ne diyor? Abla ne diyor?
Ne diyor bu ya? Sen biz neleri gördük
Ne oluyor oğlum?
Abla beni niye atıyorsun
desene koçum.
Ha bu bundan
ya?
Allah şey yapamadın ha benden.
okey. Tamam tamam.
Devran'ı bir atmayın
Bu Anox saplar,
Bu bundan o zaman.
ya. Adam ısrarla gelmek istiyor.
bu Anox saplar kim?
Devran.
Atmayın şu adamı bir.
Siz Recep abinin kim olduğunu biliyor musunuz?
Oo.
Recep abi var ya büyük adam büyük. Anox saplar.
Tamam abi.
Biz Anox
<laughs>
Recep abinin de kulağını üfleyeyim o zaman olur mu?
aşiretinden geliyoruz.
Ya abla bak ben Recep abi şahsen realde gördüm. Adamda var ya bir boy post var.
E,
Böyle selvi boylu.
e,
Öyle bir şey yok. Yani sen Recep abi hiçbir erkekle kıyaslama.
Benim manitam daha yakışıklı bir kere.
Senin manitan mı daha yakışıklı?
e.
Evet.
Bana çirkin diyorlar Devran.
Yo
Ya
Oğlum biz sana çirkin demedik.
ben demedim niye yanında?
Kadına git aynaya bak demiş. Sen gelmiş bana çirkin diyorlar diyor.
Harbi kız diyor geliyor anlatıyor. Biz yorum yapıyoruz boku biz yiyoruz.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ben sizi vallahi çok sevdim. Arkadaş ekleyebilir miyim? Cidden çok sevdim ikinizi de. Olur mu? Ekleyebilir miyim?
Ekle tabii ayıpsın.
enişte kızmasın.
Adamsınız ha. Vallahi bak adamsınız.
Enişte kızmaz ya. Benim kankam oldu bu artık sonuçta.
Kalede kaleci var diye gol mü atmayak Devran?
Adam.
İki gün sonra
<laughs>
Nasıl ki nasıl
nasıl şaşırma.
Bu arada var ya Recep abi kısmetse olarak gidersin ha.
Abla
Kısmetse olur anons yapmamız yok mu?
Top ya offside'a giderse ne olacak?
Ne?
Offside'a giderse bir daha deneriz ya şansımızı. Ya tamam ya o muhabbetleri
harbiden ha.
Seni
açmayın da. Arkadaşlık istedim kabul eder misiniz?
sus.
Arkadaş olalım.
Reddetmiş kız bunu hala gelmiş burada konuşuyor. Atar yapıyor. Burnunu kıracağım şimdi gidip.
Ya. Hadi hadi kabul edin de gideyim vallahi ya hadi. Vallahi ben sizi beğendim.
Vallahi adam ekleyin ya.
Abla kabul etsene ya. Öf.
Aa, dur bir
Ekleyin şu
Bir
dakika bunlar
adamlar.
dakika.
nerede oturuyor? Çok
Bir dakika.
Kıymetini bilin.
merak ettim.
He Tuğçe
Nerede
Ananı
etmeseydiniz var ya
oturuyorsunuz?
avradını sikeyim.
harbi ayıp ettiniz ha.
Hadi ya.
Nora sen de eklesene canım. Ayıp ediyorsun.
Noracığım aşkım atar mısın şu Devran Beyefendi'yi?
Atma atma.
Lütfen.
Noracım atma.
Tabii ki de. Çocuğu geri alabilir miyim?
Aldık aldık.
Sen adamsın. Senin kucağına beton yedim.
Ayıp be. Ayıp. Ayıp.
Hmm, ah. Ananı sikeyim.
Siz biraz telefonlarınızı kastırmam yok mu?
Bunlar niye böyle hareketler yapıyor şimdi?
Kastır kastır başla.
Zengin mi bunlar? Ne oldu yani?
Evet.
Aman avradını Devran'a bak. Devran zengin herhalde.
Ya, düştün mü oraya?
Yani.
Nora düştün mü lan? Doğru söyle.
Of abla yerlerdeyim eriyorum ne demezsin.
Dur, dur ben seni kaldırırım. Uzat elini yavrum.
<clears throat>
Abla kaldır beni.
Aşk bahçem.
Neyse ben gidiyorum. Tanıştığımıza memnun oldum Tuğçe. Nora senden hiç
Bay
Görüşürüz.
memnun
Bye bye.
bay. Bay bay.
olmadım şimdi onu söyleyeyim de.
Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.
Ben de memnun olmadım. Recep abi memnun olmadıysa ben.
Hadi hadi bay bay.
Sen de memnun.
Gidin artık yeter.
Ya oğlum biz memnun olduk diyorsun sen bay bay diyorsun ya.
Yeni kuyruğu.
Ayıp ama ya.
Vallahi.
Siz memnun olmadınız mı?
E sen gidiyorsun ya.
Tamam dayı hadi git ya.
Biz gidiyoruz.
Tamam dayı. Dayına dayayım.
Ne olur
<laughs>
Dayı.
peşimden koş Recep.
<laughs>
Aynen kendine daya.
Ay ne olur peşinden koştu Tuğçe.
Ee,
Vallahi koşamam. Bacaklarım ağrıyor.
Aynen aynen ben gidiyorum ya. Neyse ben bir geliyorum hadi bay bay. Allah'a emanet olun.
Defol.
Allah'ım.
Bir dakika.
At kanka.
Gençler yoldaşımızı da aldık gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim hatta size. Baya güzel, hoşuma gitti. Aldık yani. Nerede o? Bakın gençler ama zor çıkıyor, size söyleyeyim. Harbi zor çıkıyor baya. İki tane de param kalmış. Acaba bu iki paraya ne alabilirim arkadaşlar? Bu iki paraya ne alabilirim diye düşünüyorum. Burada çok şey alabilirim de bir şey almayayım. Bunu saklayacağım. Ömür boyu saklayacağım. Yani anlamadığım şekilde biraz zor ama iyi, güzel yine. Gençler bugünlük videomuz da buraya kadar olsun. Bayrak bulamadım. Sizleri çok seviyorum. Video hoşunuza gittiyse videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 500.000 aboneye çok az kaldı. Sizlere güveniyorum. Hep beraber 500.000 abone olacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.